Şimdi önce maalesef telefon aşırı ısındığı için yayın kapandı. Bütün yayın boşa gitti. Hızlıca yayını tekrar baştan bırakacağım. Tabii ki aynı detayları, aynı uzunluğu vermeyeceğiz. Öncelikle artık kendi yapılanmamızı kurduğumuzu GCV değil de Pi Network International Elçileri adı altında sadece eğitim ulaştıran, daha naif, daha neşeli, yani gereksiz ciddiyetin olmadığı ve elit etik kurallar gibi kendimizi yalandan adalet timsali olmaya zorlamadığımız her şeyi dürüstçe sizlere ilettiğimiz bir oluşum peşindeyiz. Biz globale çıkacağız artık. Ben ve kendimin bana verdiği yetkiye dayanarak. Şimdi BtcTurk sabah hacklendi. 48 milyon dolar gitti. Peki bunun bizim için böyle bir risk var mı? Pi kullanıcıları için, Pi öncüleri için. Hemen bunu anlatayım. Telefon yine ısınır kapanır falan diye çok endişe ediyorum. BtcTurk sıcak cüzdanlarından 48 milyon dolar, Bybit'ten ise tam 1,5 milyar dolar bu yıl çalındı. Tek atışta milyonlarca kullanıcının fonu riske girdi. Peki bu senin başına gelebilir mi? Bugün Hot, Warm ve Cold cüzdanları teknik olarak kıyaslayacağız. Pi Wallet'ın farklarını göstereceğiz ve neden sistemik riskini neredeyse sıfırladığını anlatacağız. Öncelikle bir hack örnekleri 14 Ağustos 2025'te, yani bugün öğleden sonra BtcTurk sıcak cüzdanlarında olağan dışı transferler tespit etti. Yaklaşık 48 milyon dolar değerindeki kripto varlık farklı ağlara taşındı. Yatırma ve çekme işlemleri de askıya alındı. Şubat 2025'te ise Bybit kripto tarihinin en büyük saldırılarından birini yaşadı. 1,5 milyar dolarlık Ethereum kaybı. Bu iki olay bize şunu net olarak gösteriyor. Merkezi sıcak cüzdanlar sistemik risk taşır. Cüzdan tipleri neler peki? İkinci olarak Hot Wallet, internete bağlı hızlı işlem ama yüksek saldırı düzeyi taşıyor. Cold Wallet yani soğuk cüzdan internete bağlı değil. Çok güvenli ama işlem hızı düşük. Warm Wallet, ikisi arasında denge, bazı anahtarlar çevrim içi, imza için ek onay gerekir. Borsalar genelde hot ve warm kombinasyonu kullanıyorlar. Bu da hack'te tek noktadan çok sayıda fonun çalınmasına yol açabiliyor. Peki üçüncü bölüm Pi Wallet mimarisi nasıl? Bizim cüzdanlarımız tamamen non-custodial. Yani anahtar senin cüzdanında üretiliyor, sunucuya gönderilmiyor. Passphrase yani 24 kelime yalnızca Pi Browser içinde giriliyor. 2025'te getirilen iki faktörlü doğrulama ise 2FA mainnet cüzdan onayına ek güvenlik katmanı demek. Geliştirici tarafından Pi'nin multisig cüzdan sistemi yani saving, alma ve checking, gönderme olarak ayrılır. Bu işletme uygulamalarında fon güvenliğini arttırır. Bölüm 4 risk kıyası yapalım. Borsa sıcak cüzdanı nedir? Anahtar borsada, hack olursa toplu kayıp. Pi Wallet cüzdanında anahtar sende, merkezi havuz yok, sistemik risk çok düşük.
Risk sadece kullanıcı güvenlik hijyeninde, yani senin 24 kelimeni saklaman ve cihaz güvenliğin, yani tıkladığın linkler veya işte ne bileyim cihazını kaybedip kaybetmemen ve phishing'e karşı dikkat. Phishing. Bu yapı BtcTurk veya Bybit gibi olayların senin özel cüzdanında yaşanmasını neredeyse imkansız hale getiriyor. Şimdi 5. bölümde Web 2 ve Web 3 köprüsü ve avantajları anlatalım. Pi Browser, Pi ekosistemindeki tüm dApp'lere güvenli giriş kapısıdır. Yani sadece Pi Browser'dan giriliyor. Bu senin kapın. Web 2 kullanıcıları için PNet Link ile uygulamayı mümkün açmayı kılıyor. Avantajları da 1. Saldırı yüzeyini daraltıyor. Passphrase yani 24 kelime sadece Pi Browser'da. 2. Mülkiyet, anahtar sende, merkezi risk yok. 3. Kurumsal güvenlik. 4. Kurumsal güvenlik o da multisig hesap ayırımı ve kitle erişimi, Web 2'den Web 3'e sorunsuz geçiş. Ve 6. bölüm güvenlik önerileri. 24 kelimeni çevrim dışı ve güvenli bir şekilde sakla. 2 faktörü açık tut. 2 faktörü doğrulamayı. Pi Browser dışında hiçbir yere 24 kelime girme. Resmi Safety Center'dan doğrulama yapmadan işlem yapma. 314 Pi hediyemiz var. Pi'leri 100 dolardan satın alıyoruz. 50 dolardan satın alıyoruz gibi tuzaklara düşme. Tamamen size Pi Browser gibi arayüzü her şeyi aynı olan cüzdanına giriyormuşsun gibi hissettiren bir link atarlar. Peer to peer yani karşılıklı güvenli ödeme aracını bahane ederler ve sen cüzdanındaki bütün 24 kelimeyi cüzdanına giriyormuş zannedersin. Ancak onların hazırladığı sahte tuzak web sitesine girersin ki şu an Telegram grubumuza günde belki 10 tane şey giriyor. Dolandırıcı giriyor. Artık banlamaktan bir hal olduk. Neden bunlar bir anda, zaten varlardı ama ayda bir haftada bir geliyordu. Şu an günde 10 tane dolandırıcı grubumuza giriyor ve diyor ki ben şu fiyattan Pi satın alıyorum. Tabii ki bana özelden mesaj atın diyor. Biz onu banlayana kadar maalesef cahil, ne yaptığını bilmeyen, farkındalıksız, Pi farkındalığı olmayan kişiler hop çoktan gitmişler, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar derken hackleniyorlar. Benim başıma geldi, 250 Pi gitti Serkan. O yüzden Mürsel hoş geldin. O yüzden resmi Safety Center'da doğrulama yapmadan işlem yapma. Peki telefon ısınmaya başlamış. BtcTurk'te 48 milyon, Bybit'te 1,5 milyar dolar gitti. Bu kayıplar sıcak cüzdanların kırılganlığını gösteriyor. Pi Wallet ise sana anahtarın tek sahibi olmanın imkanı vererek sistemik riski ortadan kaldırıyor. Unutma, kripto dünyasında en değerli varlık senin kendi anahtarına kendin sahip olmandır. Bunlar Şansı var mı? Sahtekar. Kim dedi Mürsel? Sana sahtekar. Şifreni kaybettin. Kurtarma şansı var mı? Cüzdana aktarmışım pi'leri. Şimdi Mürsel, Pi'deki dolandırıcı vakasını anlatıyoruz. Dolandırıcılıkla alakalı şeyleri anlatıyoruz. Bizim Telegram grubumuza geliyor dedik. Şimdi bu Pi'yi çok kıymetli olduğunu bilen inanılmaz hackerlar var. İnanılmaz. Bunlar deli dehşet arayüzler oluşturarak insanlara, gruplara sızıyorlar ve diyorlar ki işte 100 dolara Pi alıyorum yalandan. Ve kendi cüzdanına giriyormuş gibi bir link atıyor. Kişi kendine Pi Browser, bak Pi Browser üzerinden cüzdanına girdiğini zannediyor ama o link üstünden onun tuzağına düşüyor maalesef. Girdiği anda da bütün Pi'ler boşaltıyorlar. Ve şu ara özellikle son bir haftadır Telegram grubumuza sürekli sürekli günde 5-10 tane dolandırıcı giriyor. Artık yöneticilerimiz banlamaktan bir hal oldular. Benim bakiye 0 görünüyor ama 1600 Pi var. Neden öyle? Şimdi 1600 Pi cüzdana aktarıldıysa ve sen cüzdanında varken yok görüyorsan hacklenmişsindir. Ya da yeni bir cüzdan açmışsındır, başka bir cüzdana gitmiştir. Eski bir cüzdan açmışsındır, şifresini unutmuşsundur. Şu an girdin. Eğer sarı, pembe, mor. Mor kısım açıldıysa ve mor kısımda 1600 gözüküyorsa ve cüzdanında görmüyorsan nedeni budur, tamam mı? Kilit süresi bitti. Bence cüzdan anahtarımı kaybettim. Pi'lerim o cüzdana gitti. Ne yapmalıyız? Tekrar alma şansım var mı? Çekirdek ekip bir ara şey yaptı. Bu unutulma ihtimallerine karşılık cüzdandan geri çekti hepimizin pi'lerini uygulamaya. Ve dedi ki hala bu cüzdanı hatırlıyor musun? Teyit et dedi. Teyit etmiyorsan o cüzdanları iptal etti. Yeni cüzdanı tanımlamanı istedi. Böyle bir şey olabilir belki. Bu olana kadar sabırla bekleyeceksin. Öbür türlü 24 kelimeyi eğer parmakla yüzle giriyorsan 24 kelime tekrar soldan bulunabiliyor. Parmakla yüzle girilemiyorsan maalesef yapacak bir şey yok. Benden bu kadar. Son dedikoduları da söyleyeyim. BTC Türk'e değindik. Son dedikodular, son gelişmeler. Biz maalesef işimize koyulalım dedik. Global sertifikalar hazırlayalım dedik. İşte Kenya elçimiz, Almanya, Amerika elçilerimiz var. Sabah bunu yapacaktık ki ve avukatımızın istifasını iletecektik. Hala avukatımızın şeyini iptal etmediler ama Maalesef gerekçe gerekçe ne dediğimiz, bizi neden sertifikamızı iptal ettiğiniz dediğimizde artık zahmet edip 4 tane gerekçe yazmışlar. Neymiş? Biz makaleleri yeniden yayınlamıyormuşuz. Halbuki biz makaleleri daha göreve başlar başlamaz 370 sayfa makaleyi Türkçe'ye çevirip YouTube'da Türkçesini bakın uygulama satın aldık çevirmek için, seslendirmek için ve 7 saat kayıt yaptık avukatımla. İşsiz gibi 7 saat kayıt yaptık. O 7 saat kayıt yapmak bize bir haftaya mal oldu. Onu sonra biz yayınladık YouTube'da. Bunu ilk yapan biziz. Kaldı ki biz robot gibi, çünkü birçok ülke başelçisi sadece şey yapıyor, kural diye. Direkt paylaşıyor. Alıntı bile yapmıyor, retweet yapıyor. Biz hepsini tek tek prompt olarak şeylerimize okuttuk. Girdik. Şöyle yapalım. Yani her birimiz kendi ChatGPT'mize prompt olarak girdik, ekledik bu makaleleri. Bu yetmiyormuş gibi bir de günün konusu yaptık. Mesela o gün yeni bir makale geldiyse Doris'ten, biz bunu analiz ettik, inceledik. Eğitim olarak bütün elçilerimiz bundan şey aldı ve kendi fikirleriyle birlikte bu makaleleri alıntıladı. Ve onun teklif götürebileceği 40 tane başelçi formunda ben elçi yetiştirmiştim bunun sayesinde. Ancak niyeyse tabii ki kendi kişisel duyguları ve Lumare'nin hırslarına ve ihtiraslarına istinaden beni aldığını söyleyemedi ama çok güzel kılıf uydurdu. Etik kuralları kendine göre bana şey yaptı. Ama biz de boş durmadık. Onlar benim 4 etik kuralı ihlal ettiğimi belirttiler. Bizim avukatımız da onların 12 tane kuralı ihlal ettiğini ve toplam 9 ya da 10 tane uluslararası sözleşme etik kurallarını ihlal ettiğini tespit etti ve bunu yayınladı. Tabii ki birçoğu engellendi, birçoğu bloklandı. Birçok elçim şu an bloklandı Jojo tarafından. Zorlarına gitti. O yüzden şimdilik biz devam edeceğiz kendimizi ifade etmeye. İfade etmek istemiyoruz açıkçası. Çok muhatap olmak istemiyoruz. Çünkü gerçekten çok gözümüzde büyütmüşüz. Çok çocukça hareket ettiler. Çok komik duruma düştüler. Ama yine de içimizde hala olayları tam olarak bilmeyen, beni tanımayan globaldeki öncüler var. Beni tanıması gereken, bizi tanıması, Türk topluluğunu tanıması gereken. Yani çocuk çocuk işler, ne işimiz var diyoruz ama maalesef bir yerden de emek vermek zorunda kalıyoruz. O yüzden siz de rica ediyorum biraz şey yapın. Bizim elçilerimizin attığı cevaplara bakın. Sizler de birkaç cevap atın ki artık saçmalamayı kessinler. Beni korumak için değil, globaldeki öncüleri korumak için bunu yapın. Yanlış bilgilendirilmesinler diye. Biraz böyle pres yapalım. Biraz pres yapın, artık herkes işine baksın. Olur mu? Beni de bugün yarın delet ederler. Evet. Sıra bende hocam demiş Ahmet.
Evet. Ha bir de ne demişler? Bu arada tabii ki bütün bu olayların patlak vermesine sebep olan iki tane isim şu an niyeyse yani biz Reddit'te yapmak istemiyoruz. Ali Bey, Ali Yanık dedi ki benim yaşım kaç, ben İngilizce bilmiyorum ya da işte ne bileyim burası şey kültürel olarak ahlaksız bir platform. Ayrıca Filistin elçisi çok kaba, Samer çok kaba, onun generalliğinde bir şey yapamayız'a getirdi. Tam bu ifadeleri kullanmasa da. Cüneyt de aynı şekilde. Çünkü ben o ikisine demiştim siz bakar mısınız Reddit'e diye. Cüneyt de dedi hocam işte evet. Ben dedim ki o zaman çekilelim, size daha fazla baskı yapmayalım. Cüneyt evet, evet dedi hocam haklısınız dedi. Ben ne yapayım yani, benim maaşlı çalışanlarım mı zorla mı süreceğim? Potansiyelleri belli, yaptıkları iş belli. Zaten bütün ülkelerden 10 kat fazla iş yapıyorlar. Dedim tamam mantıklı, Reddit'te kalmayalım. Ama buna istinaden aldığım, yani Reddit'ten çekilme kararıma istinaden aldığım çirkin, kaba, Orta Doğulu adam üslubunu içselleştiremedim. Ama direkt Lubari'ye veya şeye de yansıtmadım. Gün sonunda olay benim suçummuş gibi oldu. Hocam siz profesyonel değilsiniz, bıdı bıdı bilmem ne, biz o tarafa geçiyoruz deyip bizim yerimize GCV Global'i destekleme kararı aldılar. Yani biz GCV için bir şey yapamazmışız. Onlar yapabilirmiş. O yüzden profesyonel düşünebileceklermiş. Duygusal veya şey yaklaşamazlarmış falan filan işte neyse. Taraflarını seçmişler. Ve başelçilik teklifinin tabii ki üstüne atlamış gibi durdular. Hiç hoş değil. Ben dedim sizin çoluğunuz çocuğunuz burada, sizin kızınız burada. Ben Avrupa elçiliğini teklif ederek başelçiliği de reddetmiş oluyorum. Hep beraber reddedelim. Hep beraber bu işin içinden alnımızın akıyla çıkalım. Globalde Türklerin gücünü görsün. Yok hayır, bizim hiçbir gücümüz yok. Biz şeyiz, duygularımız yok. Doris gibi gibi gibi. Ay konuşacak çok şey var. Vallahi neresinden tutsak elimizde kaldı yani. O yüzden bakalım. En çok hepinizin bilmesini ve takip etmesini istediğim şey tabii ki benim karmam. Benim karmama girenlerin iki yakası bir araya gelmiyor. Takip edin. Jojo, Lumari, Doris, Ali Yanık. Özellikle diğerleri için bir şey demeyeceğim. Bu dördünü yakından takip edin. Bakalım nasıl ödeyecekler benim ahımı, karmamın bedelini. Benim bin bir emekle kurduğum tahta oturmanın bedelini nasıl ödeyecekler?
Ben Doris'i aklayayım, GCV'yi aklayayım. Türkiye'de bunun için kan, kusa, kusa, tırnaklarımla, Hasan'la biz sırt sırta verelim, avukatımla sırt sırta verelim, bin bir mücadele verelim. Gece gündüz uyumayalım, özel hayatımızdan şimdi her şeyden feragat edelim. Sonra sen gel, neymiş ben çalışmamışım. Tamam, biz çalışmadıysak diğer ülkelerin çalışmalarını gösterin, tamam mı? Bizim yapmadığımızı iddia ettiğiniz şeyleri diğer ülkelerin yaptığını gösterin ya da biz gösterelim bırakın. O zaman onların da sertifikasını iptal etmek zorundasınız. Hadi bakalım. Ben voleybola geçiyorum. Benden bu kadar. Size de aklınızı toparlamanız ve bizim yapılanmamıza, topluluğumuza katılmanız için biraz düşünmenizi tavsiye ediyorum. Bu sorumluluk hepimizin yani. Tamam. Hadi görüşürüz.